Görme işlemi birkaç aşamada gerçekleşir. Görme sırasında herhangi bir cisimden gelen ışık demetleri yani fotonlar göz merceğinden kırılarak geçer ve gözün arka tarafındaki retinada odaklanır. Burada elektrik sinyallerine dönüştürülen ışınlar görme siniri aracılığıyla beynin arka tarafındaki görme merkezine iletilir. Görme işlemi de beyindeki bu merkezde gerçekleşir. Hayatımız boyunca izlediğimiz her görüntü, başımızdan geçen her olay gerçekte bu küçük ve karanlık bölgede yaşanmaktadır. Şu an seyretmekte olduğunuz bu filmde kilometrelerce uzağa baktığınızda gördüğünüz uçsuz bucaksız manzara da aslında bu birkaç santimetre küplük yerde oluşmaktadır. Şimdi bu bilgiyi daha dikkatli bir şekilde düşünelim. Görüyorum derken aslında gözümüze gelen ışınların elektrik sinyaline dönüşerek beynimizde oluşturduğu etkiyi görürüz. Görüyorum derken aslında beynimizdeki elektrik sinyallerini seyrederiz. Bu arada gözden kaçırılmaması gereken bir nokta daha vardır. Beyin ışığa kapalıdır ve içi tamamen karanlıktır. Dolayısıyla beynin ışığın kendiyle muhatap olması asla mümkün değildir. Buradaki ilginç durumu bir örnekle açıklayalım. Karşımıza yanan bir mumu alıp onun ışığını seyrettiğimizi düşünelim. Mumun ışığını seyrettiğimiz süre boyunca kafatasımızın ve beynimizin içi kapkaranlıktır. Mumun ışığı hiçbir zaman bizim beynimizi ve görme merkezimizi aydınlatmamaktadır. Fakat biz karanlık beynimizin içinde son derece aydınlık ve renkli bir dünya seyrederiz.
Aynı durum diğer algılar için de geçerlidir. Ses, dokunma, tad ve koku beyinde yalnızca birer elektrik sinyali olarak algılanır. Dolayısıyla beynimiz yaşamımız boyunca maddenin bizim dışımızdaki aslıyla değil, sadece elektriksel bir kopyasıyla muhatap olmaktadır. Bizse bu kopyaları dışımızdaki gerçek madde zannederek yanılırız.